Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoya. Bugün Galatasaray Benfica maçı yapacağız. Böyle ekranı kapatayım şöyle. Ben spiker olacağım. Mertens hakem düdüğünü çaldı. Hemen başladık. Kerem Aktürkoğlu eski Galatasaraylı oyuncu. Diyecektim Victor Osimhen yere düştü. Hakeme itirazlar var. Mertens, Mertens, Mertens! Muhteşem bir gol! Oğlum 4. dakikada nasıl attın lan? Benfica. Alt üst ettik defansı. Osimhen orada yere düştü. Oradan Mertens, Mertens Osimhen'e atabilirdi topu. Pas atabilirdi. Otamendi. Tekmez. Carnes. Bilmiyorum, Di Maria. Müthiş bir çalım. Carlos. Ceza sahasımıza girdiler. Out. Diyemedim ben. Bir orada Röveşata'ya benzer bir vuruş oldu. Muslera! Orada bir hata yaptık. Ondan sonra Muslera efsane bir şekilde kurtardı. Korner kullanıyor. Orkun Kökçü. Orkun. Barış Alper Yılmaz. Di Maria! Diyecektim. Offside. Şey kullansın ya. Osimhen. Ara pas verdim. Ya neyse, Kerem. Kerem Aktürkoğlu. Orkun Kökçü. Darliş. Top ağlarımızda. 1-1 berabere. Hile. Gabriel Sara. Barış. Muslera. Top Muslera'ya gitti. Kale boş. Kale boş. Muslera. Kerem Aktürkoğlu. Abdülkerim nesin sen? Abdülkerim. Nesin sen? Çok güzel aldın topu. Mertens. Yunus. Osimhen. Victor Osimhen.
Victor Osimhen! Muhteşem bir gol! 2-1! 2-1 öne geçiyoruz. Mertens'ten sonra Victor Osimhen! Harika bir gol! Harika bir vuruş! Benfica 1, Galatasaray 2. Otamendi. Cares Di Maria. McTominay itirazlar var. Barış Alper Yılmaz. Luis. Yunus Akgün, Mertens. Osimhen. Victor Osimhen. Victor Osimhen. Osimhen. Luis. Di Maria. Carles. Victor Nelsson, Barış Alper. Luis, Kerem Aktürkoğlu. Kerem top kaybetti. Mertens, Mertens koşuyor. Mertens, Mertens, Mertens'in müdahale var. Thomas, Alexander Bah. Orkun Kökçü'ye geçmedi top. Gabriel Sara, Abdülkerim, Barış, Mertens, Mertens, top Mertens'te. Osimhen, Victor Osimhen, Victor Osimhen. Korner kullanacak Galatasaray. Barış. Gabriel Sara. Geçen top. Arlis. Oğan Salah'ı. Yunus Akgün. Oğan Salah'ı. Victor Osimhen. Victor Osimhen. Dışarı. Muhteşem vurdu. Ama dışarıya kaçtı. Out. Direğin dibinden geçti top. Trubin. Oradan Thomas'a.
There will be 3 minutes added time.
Oradan Alexander Bah. Luis. Torreira izin vermedi. Mertens, Victor Nelsson, Victor Osimhen. Muhteşem bir pas. Victor Osimhen, Osimhen. Ve ilk yarı bitmiş bulunmaktadır.
Galatasaray 5 şut. Benfica 3 şut. Kaleyi bulan şut Galatasaray'da 3. Benfica'da 1. Goller Galatasaray'da 0 gol. Benfica'da 1 gol. Galatasaray'da 0 offside. Benfica'da 1. Tek tek söylüyorum. Galatasaray köşe vuruşu 1. Galatasaray serbest vuruş 1. Paslar bilmem ne bilmem ne geçelim buradan. Kurtarışlar da 1'dir. İkinci devreye başlıyoruz. Otamendi. Luis. Gole başlar mıyız? Osimhen. Victor Osimhen. Uzaktan vurdu. Ama olmadı. Di Maria. Barış Alper Yılmaz. Torreira. Çok uzak gönderdi ama oldu. Roland Sallai. Kerem Aktürkoğlu. Kerem. Orkun. Torreira. Gabriel Sara. Orkun Kökçü. Torreira. Alexander Bah. Luis. Yunus Akgün. Yunus. Mertens. Barış. Abdülkerim.
The attendance for this match was 72,306.
Roland Sallai. Osimhen. Victor Osimhen. Victor Osimhen. Trubin muhteşem bir kurtarış yaptı. Davinson Sanchez. Luis. Alexander Bah. Roland Sallai diyecekken Benfica korner kullanacak.
Substitutions taking place.
Gene aynısı olmasın. Kerem Aktürkoğlu oyundan çıkıyor. Zeki giriyor. Bir korner vuruşu daha. Sen pozisyonunu aldı. Abdülkerim. Bir korner daha.
Di Maria. Orkun Kökçü. Roland Sallai koşuyor. Roland Sallai. Sallai. Roland Sallai. Victor Nelsson. Barış Alper Yılmaz. Mertens'e geçmedi. Javens. Zeki Amdouni. Neyse işte. Luis. Victor Osimhen. Osimhen koşuyor. Osimhen. Osimhen. Otamendi. Barış. Maria. Carlos. Carlos. Carlos koşuyor. Carlos. Çok iyi. Ve Nelson. Davinson Sanchez. Osimhen. Victor Osimhen aldı topu. Yunus Akgün. Mertens. Barış Alper Yılmaz. Osimhen. Di Maria. Alexander Bah. Roland Sallai. Victor Osimhen.
2 added minutes has been indicated.
Son dakika golü gelir mi diyecekken. Di Maria. Davinson Sanchez ve 2-1 bitiyor maç. 2-1. Galatasaray kazanıyor. Bir videonun daha sonuna geldik. Bir tane daha video çekeceğim. Bay bay. Abone olun. Kaç haftadır video çekmiyorum. 3 kişi abone olmuş. Onlara teşekkür edeceğim. Onların kanallarını bir şekilde bulmaya çalışacağım. Bay bay.